Bülbüller sazda, güller niyazda, bülbüller sazda, güller niyazda, söyler namazda, elhamdülillah, elhamdülillah. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Söyler her nefes, elhamdülillah. Söyler her nefes, elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'a hamd ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şu anda ilçemiz Bağlarbaşı Camii'nde, Bağlarbaşı Camii'mize yeni atanmış olan kıymetli muhterem hocam Mehmet Korkusuz Beyefendi ile beraberiz. Kendisini inşallah tanımaya çalışalım. Sayın hocam, İstanbul'dan geldiniz. Evet. Bolvadin'i nasıl buldunuz? Eğitim hayatınız nedir? Nasıl bir yaşantınız var? Kısaca sizden dinleyelim hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Allah'a hamdolsun. Öncelikle şunu ifade edeyim ki böyle bir ilçeye geldim. Allah'a şükürler olsun, ilk atamada böyle bir yer nasip olduğu için Allah'a hamd etmem gerekiyor. Onun için sorularınıza gelince kısaca bir kendimden bahsedeyim. İsmim Mehmet Korkusuz. Aslen Malatyalıyım. Yani bundan iki kuşak evvel dedem Malatya'dan İstanbul'a göç etmiş. Ondan sonra ben, babam vesaire hep İstanbul'da doğduk. Orada büyüdük. Onun için Malatyalıymışız şeklinde ifade ediyorum. İstanbul'da eğitimimi aldım. İstanbul'da Güngören Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Lise hayatım boyunca çeşitli yarışmalara katıldım. Evvelinde, yarışmaların evvelinde Nur Osmaniye Kur'an kursuna girdim ve Nur Osmaniye Kur'an kursunda hafızlığımı yaptım ve bitirdim. Daha sonra İmam Hatip Lisesi 4. sınıfta sene 2017 idi. Yapılan ezan okuma yarışmalarına katıldım. Öncelikle bölgede, daha sonra İstanbul ilinde, daha sonra İstanbul ilinde temsilen Türkiye yarışmasına katıldım. Konya'da yapılan 2017 Türkiye ezan okuma yarışmasında Türkiye Ezan Okuma birincisi olduk. Allah'a hamdolsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tabii bu süreç zarfında insanlar yani bir anda nasıl oldu, nasıl gitti diye sorular sorabiliyor. Onlara cevabım azmetmek. Azim ve sabır her şeyin anahtarıdır. Bunu bu şekilde ifade etmem gerekir. Bir çeşitli yarışmalara girdik tabii bu birincilik evvelinde. Ancak dereceler yapamadık. Allah'ın hikmeti. Ancak çeşitli hocalardan ders alarak kendimize bir şeyler katmaya çalıştık ve daha sonra Allah'ın izniyle 2017'de Türkiye Ezan Okuma birincisi olduk. Daha sonra İmam Hatip Lisesi bittikten sonra bu üniversite sınavlarına girdim ve Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. İlahiyat Fakültesine hazırlık döneminin ikinci döneminde, yani bahar döneminde Allah nasip etti, lütfetti. Umman'a gitmek nasip oldu. Orada yarım dönem orada okudum ve Arapça eğitimi orada aldım. Daha sonra oradan geldiğimde işte ilahiyat birinci sınıfı okurken Allah nasip etti. Ayasofya Camii'nde vakfiye okunuyor. Orada Allah nasip etti. Vakfiye okumaya başladık. Daha sonra orada daha Ayasofya ibadete açılmadı. Küçük bir mekan açıldığından dolayı tek görevli olan Önder Soy hocamız vardı. Allah kendisine razı olsun. Önümüzü açtı, destekler oldu.
Gayet güzel.
O hocamızın vesilesiyle orada yaklaşık bir sene veya 1,5 seneye yakın Sultanahmet'le beraber çift ezan okudum. Orada kendimi aslen geliştirdim. Çünkü orada İstanbul ezanları dinledik. Oradaki hocalardan İstanbul ezanlarını alarak, dinleyerek kendimizi geliştirmeye çalıştık. Ancak şunu da ben biliyorum ve kıymetli Bolvadin Cevherleri sayfasını takip edenlere de söylüyorum ki onlar da şunu bilmeli. Hiçbir zaman ilmin sonu yoktur. Her zaman kişi azmetmeli ve bir adım ileri nasıl atabilirim o şekilde düşünmelidir. Bu şekilde hocam kendimi tanıttım.
Çok sağ ol, çok memnun oldum. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Başarılarının devamını diliyorum.
Amin hocam.
Peki ilerisi için hocam neler düşünürsünüz? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Onu da şöyle cevaplandırayım. Şu anki hedefim buradaki vazifemi en güzel bir şekilde, en layık bir şekilde yapmaktır. Diyanet İşleri Başkanlığımıza en güzel şekilde hizmet edebilmektir. Daha sonra tabii ki her insan az önce de ifade ettim ki ilmin sonu yok. Kendimi geliştirmek, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu çeşitli ihtisas programlarına katılma niyetlerim var. Allah'ım inşallah nasip eder. Oralarda güzel başarılar sağlarım.
Allah yar ve yardımcın olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Gayet memnun olduk. Peki hocam bu güzel sesiyle bunları bir süslesek.
Kıymetli hocam, Allah nasip ederse bir Hüseyin'i makamında sela okuyayım. Malumumuz ülkemizin dışında yapılan çeşitli operasyonlardan dolayı askerlerimiz şehit oldu. Buradan öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına da sabırlar diliyorum. Allah Teala bize, vatanımıza ve milletimize en güzellerini ihsan eylesin, sabırlar nasip eylesin. Ondan sonra programımıza devam ederiz inşallah.
Amin inşallah hocam.
Ya Seyyidena Ya Resulallah. Allah Allah. Allah. Ya Hazreti Allah. Es-salatu vesselam.
Aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على.
Gençlerimize, İmam Hatip'te okuyan, Kur'an kurslarında okuyan, sesi güzel olan, bu işe gönül veren gençlerimize ne tavsiye etmek istersiniz?
Hocam burada da ben kıymetli genç kardeşlerime, benden ufak olan kardeşlerime, yeni bu işe başlayan kardeşlerime tavsiyem şudur. Öncelikle ahlakınızı muhafaza edeceksiniz. Çünkü şunu bilmemiz gerekir ki bir kişi Kur'an kursuna gittiği zaman orada hafızlık yapaması dahi onun alnına falanca Kur'an kursuna gitti diye yazılıyor. Önce bunun farkında olmalı ve hayatını ona göre düzene sokmalıdır. İkincisi, aynı şekilde İmam Hatip'te okuyan kardeşlerime de aynı şekilde tavsiye ediyorum. Öncelikle ahlakımızı muhafaza edeceğiz. Biz ahlakımızı muhafaza ettikten sonra toplum bize ne yapacak? Teveccüh gösterecek.
Evet.
Ancak şunu da bilelim ki toplumun bize teveccühünü gösterttiren Yüce Allah Teala'dır.
Aminle.
O zaman ne yapacağız? İlk önceki amacımız Allah Teala'nın rızasını kazanmak olacak.
Eyvallah.
Bunun yanında ikinci tavsiyem kıymetli hafızlık yapan kardeşlerime asla ama asla okulu bırakmasınlar. Hep okumaya çalışsınlar. Yani ben hafızlığımı yaptım, bitirdim, belgemi aldım, astım duvarı deyip kenara oturmasınlar. İmam Hatip Lisesi'ni içeriden okumaya çalışsınlar. İçeriden okumaya çalışsınlar.
Gayet güzel.
İmam Hatip Lisesi bittikten sonra bir ilahiyat fakültesine girmek için uğraşsınlar.
Ve orada da güzel güzel eğitimler alsın. Ve şunu da bilelim ki Kur'an-ı Kerim Arapça olarak indirildi.
Evet.
Arapça olarak indirildiği için de sadece Kur'an-ı Kerim'i ezbere okumak değil, aynı zamanda onun manasına da vakıf olmak gerekiyor.
Bak.
İşte onun için de benim kıymetli hafız adayları kardeşlerime veya hafız olan İmam Hatip'te ilahiyat okuyan kardeşlerime tavsiyem, ahlakınızı muhafaza edin. Kendinize bir düzen kurun. O düzen, o sistem üzerine hareket edin ve bir amacınız olsun. O amaç da ilk önce Allah rızasını kazanmak olsun.
Allah sizden.
Bunları yaptıktan sonra Allah Teala önünü açıyor. Bazen sıkıntı yaşıyorsun. Hafızlık mesela serüveninde gerçekten çok sıkıntılar yaşanıyor. Problemler yaşanıyor. Ezber yapamıyorsun. Yaptığın zaman zorlanıyorsun. Hocanın dizinin dibine oturuyorsun. Hiç takılmadığın yerlerde yanlış okuyabiliyorsun.
Evet.
Ancak daha sonra o belgeyi aldıktan sonra, ahlakını muhafaza ettikten sonra ve onu tekrar ettikten, unutmadıktan sonra Allah Teala senin önünü açıyor. Çeşitli nimetler de nasip ediyor. O nimetlere bizim yapmamız gereken şükretmektir. Kıymetli kardeşlerim, benim acizane tavsiyem budur. Ben de onlar gibiyim. Benim de yaşım daha genç. Ben de yeni atandım. Ben de onlar gibi yoldayım. Allah Teala bizi sırat-ı müstakim üzere olup o şekilde sona ulaşanlardan eylesin diye.
Amin. Allah razı olsun. Çok güzel niyazlarda bulundunuz. Çok güzel ifadelerde bulundunuz.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam.
Allah sizden razı olsun hocam.
Amin hocam.
Çok memnun olduk. İnşallah şimdi birkaç makam duyalım hocam sizden.
Şöyle yapalım inşallah. Şimdi malumumuz 5 vakit ezan okunuyor bir günde. Bu 5 vakit ezanı da normalde çeşitli makamlarda okunması gerekiyor.
Evet.
Sabah ezanı sabah makamında, öğle ezanı uşşak makamında, ikindi ezanı rast makamında, akşam ezanı segah makamında, en son ise yatsı ezanı Hicaz makamında genelde okunuyor.
Evet. Eyvallah.
Farklı makamda değil de tek makamda okunsa ezan olmuyor mu? Oluyor. Ancak bunların hepsi Osmanlı Devleti'nin, bizim kültürümüzün bize getirmiş olduğu güzellikler. Bunları yapınca insanlar daha çok şevkleniyor, daha çok camiye, cemaate alışmaya çalışıyor, katılıyor.
Katılıyor.
Şimdi hocam en son dedi ki yatsı ezanı Hicaz makamında. Orada da hemen şunu ifade edeyim. Tek tek ezanlara geçeceğim. Şimdi ben ezan okuma yarışmasındayken en son final yarışmasında Hicaz makamı ezan okudum. Ve Allah Teala lütfetti ve orada birinci olduk. Oraya gittiğimde, gideceğim zaman aklımda hiçbir şekilde yoktu ben burada birinci olacağım diye. Hatta en son isimler açıklanıyor, sondan başlıyor. Üçüncü açıklandı. Birinci ile ikincinin ismi yok. Benim de ismim ortalıklarda yok.
Hocam dedim herhalde beni unuttular dedim. Benim yanımda gelen o Salih Zeki hocama. Hocam herhalde bizi unuttular dedim.
Evet.
Dur oğlum dedi, fazla karıştırma ortalığı dedi. Sonra benim ismimi bir okudular. Birinci Mehmet Korkusuz diye. Neye uğradığımı şaşırdım.
Evet.
Çünkü kendimden öyle bir şey beklemiyordum. Ama Allah Teala nasip etti mi ediyor.
Bu gayet mütevazi olduğunuzu gösteriyor. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah hocam. Allah razı olsun.
Ahlakınızı gösteriyorsunuz.
Allah razı olsun hocam. Şimdi tek tek makamlara geçelim inşallah. Şimdi sabah ezanının girişini bir de hayra salahlarda olan meyanlarını bu şekilde ezanı okuyacağız, bitireceğiz inşallah. Sabah ezanı sabah makamında okunur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Sabah ezanı sabah makamında bu şekilde okunur. Şimdi öğle ezanı uşak makamı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. İkindi ezanı olan ezanımız rast makamında genellikle okunur. O da şu şekilde okunuyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Dördüncü vaktimiz olan akşam vakti segah makamında okunur. Zaten malumumuz hepimizde kulaklarına aşinadır. Ramazan ayında genellikle hep aynı ezanlar okunur. Segah makamında okunur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. En son vaktimiz olan yatsı ezanı vakti, yatsı namazı vakti Hicaz makamında okunan bir vakittir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah.
Ezanımız bu şekilde okuduk.
Yüreğinize sağlık, sesinize sağlık. Peki hocam, bir ilahi dinlesek sizden ve programı bu şekilde noktalasak.
Peki hocam. Ben hocam kıymetli Hafız Amir Ateş Hoca Efendi'nin bestelemiş olduğu Hüzzam makamı bir ilahi kısa bir şekilde okuyarak bitireceğim inşallah.
İnşallah ağzınıza sağlık.
Huzurunda el bağladım, hazin hazin hep ağladım. Şefaattir tek muradım, şefaat ya Resulallah. Eller semaya açıldı, gönüllere nur saçıldı. Hurafelerden kaçıldı, şefaat ya Resulallah. Eller semaya açıldı, gönüllere nur saçıldı. Hurafelerden kaçıldı, şefaat ya Resulallah. Allah Teala Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olan kişilerden eylesin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Bolvadin Cevherleri olarak sizleri aramızda gördük. Çok memnun olduk, bahtiyar olduk. Mahallemize, ilçemize neşe verdiniz, huzur kattınız. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun.